Zagor, Sirkte İsyan. Koleksiyoncu adında biri çeşitli kabilelerden yakaladığı Kızılderililerle bir sirk meydana getirerek bunları halka teşhir etmektedir. Kızılderilileri kurtarmak isteyen Zagor sirke girerse de koleksiyoncunun adamları gelince kaçmak zorunda kalır. Vay canına, yol kapandı, diğerleri de peşimde. Üçüncü yolu seçmeliyim. Hoppa! Hmm, peki şimdi nereye gitti? Uçtu sanki. Ben gidip patrona haber vereyim. Koleksiyoncu, hey koleksiyoncu! Ne oluyor holigan? Neden ateş ettiniz? İnanmayacaksın ama Darwood'da karşımıza çıkan o yarı vahşi adam burada. Hatırladın mı? Hmm. Kızılderili dostunu kurtarmak için gelmiştir muhakkak. Bu arada bizimkilerden birkaçını da hakladı. Em, peki siz işinize bakın. Her köşeyi arayın. Onu yakalayacağınız koleksiyoncu. Söz veriyorum. Pöh, hem de nasıl yakalayacağız. Tebrikler koleksiyoncu. Rolünü iyi oynadın. Şimdi o pencereyi kapat da seninle biraz gevezelik edelim. Şansım varmış ki bu arabaya girdim. Zira oldukça önemli bir rehinsin. Ve adamların yapacağım teklifi mutlaka kabul edeceklerdir. Hayatına karşılık zavallı Kızılderililerin serbest bırakılmasını isteyeceğim. Hayalin çok geniş delikanlı. Buradan çıkmayı başarsan bile çok uzağa gidemezsin. Ve adamlarım yetmezse Kentucky garnizonundaki bütün askerleri peşine takabilirim. Bunu da daha önce de söylediler bana. Ama biz orman sakinleri için izimizi kaybetmek işten bile değildir. Eh, bu da doğru. Fakat konuşmamızın böyle düşmanca cereyan etmesi gerçekten üzücü. Çok becerikli bir adamsın. Ayrıca bu konuda bir anlaşma imkanı bulabiliriz sanırım. Şimdi de sen hayal kuruyorsun McCarthy. Bir pro, hayır. Burada pro içmek için gelmedim ben. Benim içmemde bir sakınca var mı? Birdenbire gelişin beni oldukça heyecanlandırdı. Biraz sakinleşmem lazım. Hmm, işte böyle. Neden anlaşamayacakmışız söyler misin?
Ben mantıklı ve anlayışlı bir insanım. Ve sana garanti ederim ki şu andan itibaren sen de sakinleşeceksin. Diş yılan. Bang! Holigan yetiş! Bang! Senin hesabına üzgünüm koleksiyoncu. Elindeki derin, derringer sadece iki el ateş edebilir. Ve iki kurşunu da harcamış bulunuyorsun. Smack! Ah! Crash! Albayım, ne oluyor? Kapı içeriden kilitli. Allah kahretsin. İster misiniz bu vahşi içeri girmiş olsun? Kapıyı kıralım çocuklar. Gayret, bana yardım edin. Allah'a ısmarladık koleksiyoncu. Hesabımızı sonra görürüz. Brang, vay canına, ölmüş mü? Hayır ama epeyce hırpalanmış. O alçak pencereden kaçmış. Dışarı, herkes dışarı. Takip edin onu. Fakat devamlı aramalar bir sonuç vermemiş. Baltalı ilah karanlıktan kaybolmayı başarmıştı. Ertesi sabah sirk yeniden yola, de, yola koyuldu. Meadville, Painville birkaç haftalık bir zaman içinde bu geziyi sirk başka bir olayla karşılaşmadan planladığı güzergahı kat etmişti. Koleksiyoncunun adamları Zagor tehlikesini unutmuş gibiydiler. Bir sabah Mayfield yakınlarında. Ha ha ha, yeni bakıcı katırlara pek alışamadı. Ha ha, haklısın. Zavallının çifte yemediği gün yok. Allah kahrbela, bu pis iş bana çok pahalıya mal olmaya başladı artık. Chico söylenerek oradan duran bir arabanın saplarına yapıştı ve kasabaya doğru uzaklaştı. Yarım mil sonra, "Pst, hey Chico, buradayım. Uh, seni burada bulacağımı sanıyordum. Evet, orada bulsaydın bir biftek sızdırırdın benden, değil mi? Sirke daha yakından bir göz atmayı düşündüm. Uzaktan takip etmekten bıktım artık. Bugünlerde durum nasıl? Benden şüphelenmiyorlar değil mi? Hayır, her şey yolunda. Tanka'ya yaklaşmayı başardım ve daha uysal davranmasını söyledim. Fakat diğer Kızılderililer pek istekli değiller. Halbuki, halbuki ne? Devam et Chico. Demek istiyorum ki beklediğin fırsat bugün çıkabilir.
Yarın akşamki gösteriye bölgenin valisi geleceği için koleksiyoncu özel bir numara hazırlıyor. Bütün Kızılderililerin birlikte katılacağı bir numara olacak bu. İlk prova da bugün yapılacak. Bak sen, öyleyse mahpuslar bir süre için serbest olacaklar. Tabii, fakat gözcüler de iki katına çıkarılacak. Eh dostum, sanırım iyi bir fırsat bu. Evet, gözü kara biri için iyi bir fırsat bu. Söylediklerimi yap, gö- göreceksin işler yolunda gidecek Chico. Bir saat kadar sonra. Hey bakıcı, ne var karıştırıyorsun? Eh ben şey, çiçekleri suluyorum. Çiçek mi? Hay Allah, ne diyorsun sen? Ben orada çiçek falan göremiyorum. Eh var var, bir tane var. Onu göremiyorsun çünkü çok küçük. Eh evet efendim, çok küçük. Ben de onun için suluyorum. Zaten büyümesi için. Yahu nerede bu çiçek? Az daha değil, görürsün. Halbuki gözlerim çok keskindir. Sınıf sınıf. Hey fakat bu su değil. Crash, petrol. Bu sırada büyük çadırın içinde koleksiyoncu Mayfield hakkına sunulacak yeni numaranın hazırlıklarını yürütüyordu. Güzel. Şimdi hep birlikte beyazların çadırına saldıracak ve sözde katliam yapacaksınız. En vahşi çığlıklarınızı atacaksınız. Üzerinize de canlı savaş renkleri sürün. Bütün seyircilerin tüylerinin ürpermesini istiyorum. Tonka da numaraya katılmayı kabul etti. Koleksiyoncu. Güzel. Çözün onun öyleyse. Numaramızın en etkili hareketini o yapacak. Sen bu kadını yakalayacak ve bıçağınla onu vurmaya hazırlanacaksın. Fakat tam bu sırada bir boru sesi işitilecek ve asker elbiseli oyuncular meydanı dolduracaklar. Ortalığı silah sesleri kaplayacak. Kızılderililer teker teker yere düşüp ölürken ordunun zaferi ve halkın çılgınca tezahüratı arasında bu macera bitecek.
Ne diyorsunuz? İyi bir buluş değil mi? Mükemmel koleksiyoncu. Vay canına, bütün Amerika'da bizden söz edecek. Provalara başlayalım öyleyse. Bu şapşal Kızılderililerin anlattıklarımı kolay kolay anlayacaklarını sanmıyorum çünkü. Haydi önce ailelerin mola vermesiyle işe başlayacağız. Sahneye girişi prova edelim. Öncülerin canlandıran grup piste çıktı. Fakat tam prova başlayacağı sırada yangın, yangın var. Koşun, depo yanıyor, itfaiyeyi çağırın, yetişin, hay aksi. Doğru mu söylüyorsun? Yürüyün. Doğru söylüyorum. Koleksiyoncu, küçük sarı çadır yanıyor. Elimizi çabuk tutalım çocuklar. Kızılderililere dikkat et holigan. Gözünü dört aç. Merak etme patron. He he he. O elinizdeki silahları bize karşı kullanmak isterdiniz değil mi? Kızıl suratlılar. Aklınıza böyle şeyler geliyorsa hemen vazgeçmelisiniz. Zira silahlarımız dolu durumda. Parmağımızı bile oynatmama, oynatamazsınız. Zagor, kurtulduk. Nöbetçiler daha tehlikenin farkına varmadan Darwood'un hakimi harekete geçmişti bile. Uğursuz şimdi. Sonra da ikinci gözcünün işi görüldü. Bu arada Zagor'un mücadelesi bütün Kızılderililerin savaşçı ruhuna kabartmıştı. Ah, alarm, alarm, bang, bang. Bang, ah! Yetişin, koşun, ah! Ah! Al tanko, vah! Siz de diğerlerinin tüfeklerini alın. Pis kalleş, istediğini yapmaya Swiss, ah! İmdat, patron çabuk koşun. Hay Allah, ne oluyor içeride? Kızılderililer, Kızılderililer isyan ettiler. Yine o yarı vahşi uğursuz Zagor denen adam. Ne, olamaz bu. Buraya kadar nasıl gelmiş olabilir? Uh, ben de bunun merak ediyorum. Üzerimize bir hortlak gibi saldırdı. Fakat ya holigan ve diğerleri, uh, sırayla hepsini hakladı. Neyse ki biz de içlerinden bazılarını öbür dünyaya yolladık. Bakın, kaçmaya uğraşıyorlar. Şaşkın herifler. Ah, ah, geriye çabuk, geriye çekilin.
Allah cezaları! Ateş etmeyin, Bang! Delirdiniz mi siz? Yıllarca verdiğim emeği bir anda yok etmek mi istiyorsunuz? Ateşi kesip çevirin onları. Karamba, karambita, başımız dertte Zagor. Uh, doğru, daha şimdiden çoğumuzu hakladılar. Ne olursa olsun başarmalıyız. Hep birlikte ateş ederek dışarıya çıkıp çemberi yarmaya çalışacağız. Hey içeridekiler, beni duyuyor musunuz? Koleksiyoncunun sesi bu. Bu alçak ne isteyebilir? Hayatımızı boşuna tehlikeye atmayın. O Zagor çılgınını bize teslim edin. Söz veriyorum sizlere hiçbir şey yapmayacağım. Vay canına, ne cüret! Yılan, pis yılan bu adam. Vah, ilk önce onu öldürmeliymişiz. Bu işi ben halledeceğim. Sen Kızıl Kartal, ne yapacaksın? Şimdi görürsünüz. Patlayan boruyu bana ver. Fakat Sio kimseye konuşma fırsatı vermeden çadırın iç tarafına geçti ve birkaç saniye sonra bir atın üzerinde geri dönüp oradakilerin şaşkın bakışları altında ırkına has bir şekilde atını koşturmaya başladı. Fakat hay Allah, şimdi anlıyorum. Yapma Kızıl Kartal, intihar demek bu. Fakat Gözübek savaşçı kapıya varmıştı bile. Kapıda bir atın görünmesi dışarıdakileri birkaç saniye için duraklattı. Dikkat, çıkıyorlar. Ne çıkması, görmüyor musun? Boş bir at bu. Bu da Sio savaşçısının hedefine birkaç metre mesafeye kadar yaklaşmasını sağladı. Allah kahretsin, yelesinde asılı bir adam var. Silahı da elinde. Ateş, ateş! Ah, ya, ah! Birkaç saniye sonra dışarıdakilerin açtığı ateşle at ve üzerindeki cansız yere yuvarlandılar. Fakat Kızıl Kartal'ın çılgınca hareketi istenen sonucu vermişti. Koleksiyoncu da yerde cansız yatıyordu. Yapacak bir şey yok, ölmüş. Allah kahretsin. Sıra bize geldi. Kurtların takip ettiği ceylanlar gibi koşmaya hazır mı? Hazırlanın. Hep birlikte ateş edeceğiz. Sonra güneşin pat, battığı tepelere yöneleceğiz. Dediğini yapacağız Zagor.
Sanırım patronlarının ölmesiyle içine düştükleri şaşkınlıktan yararlanıp ortalık bölgeye ulaşabiliriz. Ormana girdikten sonra da izimizi kimse bulamaz. Bundan emin olabilirsiniz. Tanrı yardımcımız olsun. Haydi! Ah! İçeridekiler bağırarak ve ateş ederek bir anda dışarı fırladılar. Ah, ye, ye! Dikkat, geliyorlar! Dışarıdakiler ise karşılık vermeye hazırdılar. Ah, bang! Ah! Ah, hay şey! Ah! Gebertin alçakları! Beni takip edin kardeşlerim. Ah! Dağlara doğru kaçıyorlar. Diğerlerini çağırın. Onları takip etmeliyiz. Hiç niyetim yok Steven. Bırak gitsinler. Er geç askerlerle karşılaşıp hareket ettikleri cezayı bulurlar. Ben kendi hesabıma koleksiyoncu da dostu deldirdikten sonra bir avuç Kızılderili'nin ardından gitmem. Ben de. Çok doğru. En iyisi buradan basıp gitmek. Yarım saat kadar sonra kurtulduk kardeşlerim. Beyazlar bizi takip etmekten vazgeçtiler. Ve bu tepelerin ardında sizleri Darkwood'da bekliyor. Oradaki Kızılderili dostlarım hür olarak yaşıyorlar. Orada koleksiyoncunun kalplerimizden silmeye uğraştığı insanlık gururuna yeniden kavuşacaksınız. Gidelim şimdi. Geride bıraktıklarınız için de gözyaşı dökmeyin. Onlar topraklarımıza sürülen utandırıcı bir lekeyi silmek uğruna değerli birer savaşçı gibi öldüler. Darwood'da Kızılderili kardeşlerim. Yeah! Bu maceranın sonu.
Tören. Maryland kıyısındaki Ocean City'de yeni bir teknenin denize indirilişi bütün sahil şehirlerinde olduğu gibi bir bayram vesilesi sayılır. Bu törenlere neşeli ve gürültülü halkın yanı sıra şehrin ileri gelenleri de katılır. Bayanlar, baylar, balıkçı filomuza katılan bu yeni teknenin indirilişini ona adını veren kişinin yerine getirmesini uygun görüyorum. Yani Beatrice, daha doğrusu bu işte büyük hizmeti olan kimsenin kibar ve sevimli eşi Beatrice Newnes.
Yaşasın! Bravo! Buyurun madam, işte geleneksel şampanya şişesi. Oh Allah'ım, çok heyecanlıyım. Ne yapacağım şimdi? Şişeyi geminin burnuna fırlatacaksınız. Böylece gemi şişenin içindeki şampanya ile ıslanacak. İçindeki mi dediniz? Kaptan, ama bu şişe boş. Nasıl olur? Hem de bomboş. Bomboş mu? Eh şey, boş sayılmaz. Daha doğrusu içinde bir kağıt var. Hem de yazılı. Dinleyin. Şöyle diyor. Müsrifler, şampanya insanlar için yapılır, gemiler için değil. Şerefe. Vay, vayca, inanılır gibi değil. Bu ne küstahlık. Olanlar için özür dilerim sayın madam. Korkarım dün gece tören hazırlıkları yapılırken karışıklıkta serserinin biri, hem yani demek istiyorum ki tören şişesini boşaltmış olacak. Üzülmeyin amiral, denizcilerin bu batıl inancını yıkmak için bu aksilikten yararlanacağım. Ha ha ha, iyi bir teknenin şampanya olmadan da denize indirilip yüzebileceğini göstereceğiz size. Fakat madam, biz denizciler böyle bir şeye müsaade edeme... Şşt, susun. Rica ederim, şehrin en zengin adamının hanımını kızdırmayalım. Oh, eh şey madam ki siz uygun görüyorsun, görüyorsunuz. Madam, pekala, o halde balta, Madam Nivnes'e baltayı getirin. Oh Allah'ım, ne kadar heyecanlıyım. Ya şimdi ne yapacağım? Şu ipi kesecek ve tekneyi kızak üzerine kaydıracak mekanizmayı çalıştıracaksınız. Adımı taşıyan bu gemi armağanların en güzeli, dazlak kafalım. Hay Allah, ne oluyorsun canım? Haydi kes şu ipi. Herkesin içinde bana dazlak kafalım demekten de vazgeç. Eh, haydi Beatrice, git kendini suların kucağına, okyanusların mavi sularına bırak. Hayır, durun, bekleyin, kesmeyin. Tok.
Oh hayır, ne oluyor? Traversler, biri aşağıdaki traversleri kaldırmış. Tanrım, hay lanet! Traversler mi? O da ne demek? Eyvah, mahvoldu. Gel, geç kalmışlardı. Koca tekne ilk traverslerin üzerine süratle kaydı. Sonra birden taşlık zemindeki engellere çarparak gürültüyle yana devrildi ve birkaç metre sonra alışılmamış bir şekilde suya dalarken. Olayı izleyenler şaşkınlıkla bağırmaktan kendilerini al- alamadılar. Oh, vay canına, aman Allah'ım! Sabotaj, sabotaj! Bütün kabahat o deli herifin. Doğru, teknemin şampanya ile ıslatılmasını o istememişti. Sakin olun, sakin olun beyler. Olay hakkında derhal soruşturma açılacaktır ve... Tanrım, traversler, nasıl, traversler orada. Biri onları dün geceki yağmurdan korunmak için kullanmış. Fakat imkansız bu. Emin misiniz? Şeytan çarpsın, hiç şüphe yok. Onlar, gidip bakalım. Sabotajcıya ölüm! Zzzz, ölüm! Karamba, karambita, bu adamlar kime bağırıyorlar böyle? İşte orada, ta kendisi, asalım onu. Hayır, denize atalım. Sülalemin bütün bıyıkları adına bunların zoru benimle galiba. Ölüm! Bang! Anne! Yakalayın onu! Ateş! Ateş! Allah kahbelane! Cimri insanların arasına düşmüşüm. Puah! Bir şişe şampanya için beni öldürmeye kalkıyorlar. Hem de kırılmaya mahkum bir şişe için. Birkaç dakika sonra limanın başka bir köşesinde. Anlıyor musun? Kan içici adam bunlar. Ne biçim şehir, ne cimri insanlar. Hmm, basit bir şişe hırsızlığı için gerçekten garip bir tepki. Ama seni iyi tanırım. Mutlaka bu işin içinde başka bir şey vardır. Her neyse, öyle korkmuşsun ki sana baktıkça içim parçalanıyor. Al bara, al bakalım. Şundan biraz iç de kendine gel. Uh, gulu gulu gulu.
Gulu gulu gulu. Mükemmel. Sana bir şey söyleyeyim mi Zagor? İçkin o kadar nefis ki birkaç yudumda hık hık kendimi başka türlü hissetmeye başladım. Evet, harika, sanki göklere yükseliyorum. Çiko, hey Çiko, evet. Anne, imdat! Devamı gelecek sayıda.